Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'taki tüm karakterler geldi diye bir video çekiyoruz. Sonunda Pam'ımı verdi oyun arkadaşlar. Bakın. Brawl Stars, teşekkür ederim öncelikle senden. Arkadaşlar, yeni karakterim nasıl gene? Şimdi ben buna bassam, basacağım da zaten. Arkadaşlar sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz yani? Arkadaşlar, abone olup beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şöyle. Hemen şuradan şöyle bir yeni şeyimi alayım. Şimdi çift hesaplaşmayla yeni karakterimle oynayacağım. 98 karakterin hepsi de geldi. Arkadaşlar, yeni karakter gelmiş. Görenler yoruma yazsın yani. Ben Brawl Stars oynarken tüm karakterler geldi ve arkadaşlarımla oynuyordum. Yani daha doğrusu kardeşimle. Ondan dolayı gördüm yeni karakteri. Görenler yoruma yazsın arkadaşlar yeni karakteri.
Sen merak etme valla bence göbek at. Eğer bu kadın onun boynuna girdiyse sen elemediyse
Gene hadi. Biz daha sağlamız. Gene nasıl vuruyor? Ay bu ne lan? Bu nasıl bir karakter?
Beni kıskanıyorlar der.
Karaktere bak.
Hatırlatma ona bile. Allah
İyi bir karakter de çok yavaş doluyor vurma şeyi. İki tanesini daha 2 dakika mı neydi çözdük. Kardeşimiz kötü, bir tane adam bayamayız böyle. Adam bayamayız ki böyleyse yani.
Doğru söylüyor.
Ama bunun şeyi var.
Yemin ediyorum düşenin dostu yok. Kimseye
Bunun özel gücünü denedim, baktım ve gördüm.
Çocukların sana destek. Sen de çocuklarına destek.
Gel buraya Griff.
Bunları unutma.
Geldim.
Ne ananda fayda var, ne babandan var, ne kardeş, hiç kimseden yok.
8 kupa olduk. Edgar al.
Sadece destekler.
Pam gel. Olamaz.
Kesinlikle bak akıllı ol. Hiç muhatap olma.
Şu Pam'ın şunu bir kaldırayım.
O karı er geç ona sorar sen. Der ki ben
Kanka gel, burada sağlam rank var.
Yo yo Didem ne diyecek ki? Desinler sadece kızlar desinler sen bizi eğer şey yaparsan biz gidip şikayet edeceğiz. Bak biz okul okuyoruz, öğrenciyiz, babam bize sahip çıkıyor.
Gel bakalım Pam.
Köpek gibi bakmak zorunda. Aynen öyle. Ama davandan Bu hacı bile dedi.
Gel bakalım.
Dün kızlar da
Gel bakalım. Şimdi sıra Pam'da. Yeni karakterim Pam, efsaneviden çıkarttım tabii ki de. Gel bakalım. Pam'ı da aldık. Bugün gene ile kupa kasacağım arkadaşlar. Pam'la da olabilir yani. Yarın da Pam'la kasarız yani. Sıkıntı yok. Arkadaşlar yarın biraz az video attım. Dün yani. Dün 21 Ocak. Arkadaşlar çünkü biz her yere gidiyoruz. Dün ablama gittiğimiz için ben video atamadım. Orada attım galiba. Hatırlamıyorum da tam. Evde mi attım? Evden gelince attım herhalde ya. Arkadaşlar eFootball Brawl Stars veya eFootball Brawl Stars oynayan arkadaşlar bana istek atabilir. Arkadaşlar haberiniz olsun. Yani konuşacak bir şey yok ki. <laughs> eFootball Brawl Stars oynayan arkadaşlar bana istek atabilir ama hangi oyundan olduğunu da yayınına yazsın. eFootball BS diye. Yani ismini yazsın, ID'sini yazsın Brawl Stars'ta. eFootball'da ismini yazsın. Bana yanına da bir de BS veya EF diye yazsın. Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, BS, eFootball EF arkadaşlar. Kısa yolu budur. Kanka niye kupayı almıyorsun ya? Help. Gene de iyi karakter de kardeş biraz sıkıntılı karakter. İnşallah güzel bir şey vermedi. Şimdi. Şimdi gene. Arkadaşlar Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Benim şey galiba ya. Leon'dur herhalde. Leon veya şu karakter, ismini unuttum. Kanka Berat bibiğimi öldüremiyorsun yani. Benimki öldü olamaz ha. Aa ölmemiş, fake attı lan.
Bacın bacın. Bak o senin bacın ya.
İnternet kötü.
Şey. Bak.
Gel bakalım El Primo.
Sen bunu iyi
Bro, Crow. Ya bu adam niye böyle bir şey yapıyor ya? En sevmediğim şeyi yapıyor. Bir de üzerine beni vuruyor. Nerede bu la?
Doğrudur, inanıyorum valla.
Nasıl hasar veriyor deli gibi.
Normal bir insan olsa bu kadar yapmaz. Ya üç tane koca çocuklarım var.
Neydi?
Sen nasıl
Kanka sen ölme. O Berat helal la.
Bir baktı Böyle adam öldürür de ha.
Elle gel bakalım.
He? Aa görürsün. Yemin ederim.
Sen çok kaşındın kanka.
Kameralar var, sen merak
Gel Crow, sen de çok kaşındın.
Tüm gün burada kadın
Herkes çok kaşınıyor ve ben de elimden geleni yapıyorum.
Sonra çıkmış kadının üstüne kaldı, kadın orada konuşamıyor. Kadın da kim bilir ne zaman görmüş. Sen merak etme, çoluk çocuğu
Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter şu. Bir dakika.
bir yere gel. O
Hemen şuradan şöyle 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 gidiyoruz.
üstünde de oturamaz. Bu sefer de millete de karışır. Herkes
Lily miydi ya? Olabilir mi?
Korusun ona inşallah.
Heh.
Ablam.
Cordelius. Buydu.
Güzelce evinde
Kitto. Arkadaşlar bence sevmenize gerek yok yani. Tüm karakterler çok güzel. <laughs> Mesela Case çok güzel. Ama bazı karakterler hariç Barley gibi.
Doğru söylüyorsun.
Bak bu Lily herhalde.
Ama o da onun Kartı vermiş, Yasemin şımartmış.
Cordelius olamaz. Lily veya Cordelius'tu.
Ben Yasemin'le Diyordum gel Tokat'a gidelim bir alışverişe gidelim.
İkisinden biri. Selamun aleyküm baba. Hayırdır Spike? Hayırdır kardeş? Aa çaldı.
Kartım cebimde limit koymuş.
Çaldı.
O bitince ben artık harcama yapmıyorum. Sen ne diyorsun?
Gel buraya, öldüm.
Yenge diyor ben boşandıktan sonra anladım ne kadar maaşımı aldım.
Nane yedik.
Artık yola çıktık.
Gel peşimden.
Abi dedik ki gel şimdi bunu Diyeceğim git
Olamaz, öldük. Onu vur be. Onu vurursun be kardeşim.
Feraset diyor. O da istiyor mu?
Al işte öldün. Oo helal olsun. Sen ne yaptın?
Biz sana yemin
Aha şimdi nane yedik. Spike geldi.
Anan onlarsız sofraya oturtturmuyor.
Şuradaki şeyleri alayım. Beleşçiyiz kardeşim. Sen hayırdır Spike? Aha burada gördüm Crow'la şey.
Evin reisi, çoluğun çocuğun babası.
Ems. Oo Crow'un kostüme bak la. Ben seni yemem mi? Yerim.
Heh.
Kız gülüm. Bak benim alyasıma bak hepsini abi sattı dedi ki.
Hepimiz sana oynuyoruz, gel. Şimdi Emis kardeşim var mı?
Aldım ben alyasını fırçasını sattım kapıyı aldım. E veriyorsun diyorsun kendimize, çoluğumuza, çocuğumuza.
Güzel bir şey.
Şu anda benim bir gram altınım yok ha, Bir gram.
Şimdi sonda
Yok. Hepsinin ekip sen kötü olmasını mı istiyorsun? Sen diyorsun bana ne? İşini biliyor evin adamı.
Cordelos. Luis Suarez.
Allah korkusuysa merak etme.
Ne yapıyorsun kanka sen?
Yok mu Allah korkusu?
Ben ne aldım? Birisine dal.
Gülüm o onun sevmesinden değil
Gel bakalım Pam. Şey pardon. Grow.
Ona bindiriyor.
Kanka siz birbirinizi yiyin, biz de bununla çatışacak, gel.
Sürekli hayat bu da baktı bunlar paracı, para çok gidiyor.
Bende para çok çok var. Yanımda var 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 var. Topunu yere bastırdım. Hemen tesisat. Kaç kanka.
Amin. O da terbiyesiz.
Lan o çıkmıyor işte, anlamıyor musun da? Aha kit var. Sen şimdi nane yemedin mi? Oldu la. Kanka 2 dakika daha bekleyemiyor muydun onları almak için? Allah'ın cezası seni.
Ey terbiye getiriyor gülüm. Bak adamın
Bende para çok çok var.
Tamam elleme işte, Allah senin hakkını sormuş. Dur Bu zavallının gücü yetmiyor.
Of bul var.
Ben
Baba şarkı yazdı, ülkeyi salladı.
Safiye yenge bilir
O nasıl oldu mu? Gel bakalım gel. Gel bakalım gel.
Yo yo.
Gel bakalım gel.
Biri olduğunu demek istiyorum.
Ben niye hep ölüyorum ya? Bunda bir test var. Onu alırsan muktiş muktiş olur. Aha Brawler vs kazandı.
Bak biz o hani hatırlıyor musun? Özcan'la annenle biz
Dursun. Aç be.
Annen dedi ki
Gizemliye kadar bari gitseydi ondan sonra şey olsa. O karakter Jesse'nin kostüm kesin.
Ben abim geldik ya.
Tahmin, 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 tahmin.
Bacak
Çok normal.
arabanın yanında bize var ya.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere.